Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle F C Mobile iki bin yirmi beş oynayacağız. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak şimdi. F C Mobile'imize girelim. En sonki kadrom yüz dokuzluk. Teker teker buradan başlayalım. Böyle yapalım. Bakalım nasıl gidecek. Bir iki üç dakika veya dört beş dakika, on dakika artık ne kadar sürerse o kadar dakikalık bir video çekelim. Sizler için atıyorum. Eğer bu videoya yirmi beş like gelirse ikinci bölüm atacağım. Bu arada ilk bölüm Minecraft'tan, ikinci bölüm F C'den olacak yani bu. Şimdi bu videoda yirmi beş like gelirse ikinci bölüm tabii ki de yayınlanacak. İkinci bölümde F C Mobile olacak. Ödül alalım hemen. Ödül alalım. Şöyle bakalım. İnşallah güzel, harika. Videomuz olur. Güzel güzel kartlar da çıkartırız. Hadi bakalım. Ödül neymiş arkadaşlar? Ne? bin beş yüz cevher. Harika bu arada arkadaşlar. Mükemmel. Evet, kadromuzu şöyle göstereyim size. Kulüp. Şöyle. Yedeklerim Arda Güler ve Vart. Palmer falan aldım. Burada da yedek olmayan. Bir de Beşiktaş kadrosu diye bir şey kurdum. Burada da Beşiktaş öylesine oynadığım bir Beşiktaş kadrosu. Güncel, bu da şimdiki kadrom yüz dokuzluk kadro. Pro kadro yani. Şöyle bir şey göstereyim arkadaşlar. Bunları yedekleri koyduğum an gelim azalıyor. O yüzden bunları satsam çok iyi olur. Düşünsene hepsini satsam. Böyle de yedek olmayan oyuncular. Neyse, buradan takımımız Beşiktaş. Şöyle göstereyim. Aktivitelere gidelim, bir hediye alalım. Şöyle evet. Bakalım ne o iki yüz bin. Ne dedik iki yüz bin bir şey. Çok kötü yani. Güzel bir şey değil. Çıtır. Çıtır para. Buradan çıkardığım uzatmalardan hediye veriyor. Belki daha güzel bir şeyler verebilir. Belki sevdiğim oyuncu verir. Yüzlük verebilir. Satarız sonra belki değerli. Arkadaşlar bu e, F C'de ikon Pele var mı böyle doksan doksan dörtlük? Ondan almak istiyorum da eğer varsa yorumlarda belirtin lütfen. Ben sürekli Pele almak istiyorum fakat çok pahalı, dört yüz milyon falan, o da ikon değil. yüz sekiz yüz dokuzluk kartı. Böyle ikon doksanlık falan olursa güzel olur. Bunu da alırım arkadaşlar. Bu daha güzel, elli x dörtlük. Nasıl bakayım şöyle. Bizde ne kadar var? Bizde yetmiyor bundan. Yetmiyor, al dedik de. Neyse arkadaşlar, şimdi bir mağazaya gelelim. Bir kutu açalım. Evet, şimdi. Bir saniye, yanlış bastım. Bir saniye, bir saniye. Şöyle mesaj kutumuzdan gelen hediyeyi alalım. üç bin verdi. Bir saniye. Görmedim arkadaşlar, görmedim. elli tane vermiş oldum. Burada çok bir şey yok arkadaşlar. Eğer güzel bir şey varsa bana söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, şimdi ne yapalım? Liglere gidelim. Bazen evet ödül veriyor. yüz bin jeton. İdare eder. Nice, güzel. Speed Türkiye'ye gel arkadaşlar. Onu da yayın izleyebilirsiniz. Mağazaya girelim. Ay şöyle Speed'den bahsedeyim şimdi. Burada bin beş yüzlük e, bir şey var mı? Şöyle bakayım bakayım bakayım. Yok tamam. En çok satana gezelim. Burada. En iyi arkadaşlar, en iyi etkinlikler. Burada alabilirsiniz. Hangisini alsam? İlk bakışta şu ücretsiz şunu önerelim. Hep çıkıyor zaten. yetmiş beş bakalım. Vallahi harika. Çok pahalı. Şimdi bakarsak arkadaşlar. Size göre bunu mu alayım? Standart paket. Şöyle şundan şundan Drogba. En yüksek şundan mı alayım? Bundan mı? Bu doksan dört çıkarmış şimdi küçük, ben de bundan alalım. En yüksek. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım açalım arkadaşlar. Sizin için, sizin hatırınıza, sizin gücünüzle, takipçilerimin gücüyle ve benim gücümle basıyorum. Bismillah. Aha! Siz ne güçlüsünüz be? Fransa. Sol bek. Aston Villa. Oo! Digne. on beş milyon. Sizin hatırınıza deyince takipçilerimin gücüne dedim. Ne kadar güçlüsünüz? Gördük. Şu an buradan açtığım en yüksek kart bu oldu. Osimhen'den sonra. Sol bekim yüz altılık. Ama yedeğe koyabiliriz. Ama olmazsa satalım bence ya. Çok fazla gereksiz oyuncu var. Bence onları satalım, bir para para yapalım. Arkadaşlar sizden istediğim şu ya. Mesela ben Pele alıyorum ama yüz beşlik dört yüz elli milyon mesela çok pahalı değil mi? Bunun ikonu böyle doksan doksan beş bir kartından istiyorum. Var mı acaba? Bir satalım. Birazdan oyunu oynuyor. Bunu satarız. Of güzel olur. Bunu satarız. Bunu satarız. Bunu satalım şimdi. Sizin nöbetleşi çıkardığım kart. Ya kalsın ya işte. Şunu alalım. On iki milyon. Kim kızı kardeşim, bırakın boş ver. Bir görev yapalım. Sonra kaydı bitirelim. Aşırı aşırı uzun oldu arkadaşlar. O yüzden hemen bir tane görevi yapalım. Bitirelim. Bakayım şurada. Yok, bitmiş o. Günlük görevimizi yapalım. seksen bir, yüz sekiz yüz on iki. Şimdi buradan yapalım sonra. Evet geldi arkadaşlar Timber'i. Benim oyuncum lan Timber. O S M'de Timber'i al dedim. Abi sizin de O S M'niz varsa e, arkadaşlık isteği atalım sizi. Neyse atarız. Burada da atarız. Burada F C oynuyorum. Şimdi burada girelim.
Vururuz ya kolay. En sevdiğim nereden biri ya bakın. Ben buraya direkt atıyorum. Şimdi ortaya vuralım. Evet bu da oldu. Şimdi maçımıza girelim. seksen sekiz yüz on bir. Belki de yine güzel çıkabilir. Evet arkadaşlar geldi. Bakalım Arsenal oynuyoruz güzel. Ben bunun yetmişinci dakikada gösteririm sonra. Ben yendiğimde size gösteririm. Arkadaşlar bu arada kadroması güzel mi? Gol. Arkadaşlar ben bu maçı bitirdim, size öyle göstereyim. Arkadaşlar maç bitti. Bir videonun sonuna geldik. Harika oldu. Mutlu kalın, hoşça kalın demeden önce kadromuzu değiştirmek istiyorum. Chelsea yapalım, sonra videoyu kapatalım. Evet arkadaşlar buradan kadromuzu Chelsea yapalım bence canım öyle istedi. Sonra videomuzu kapatalım, hadi bakalım. Görüşürüz. Mutlu kalın. Aşağıdan abone olmayı unutmayın. İkinci bölüm istiyorsanız yirmi beş like.